Biz üç haftada hazırlandık bu filme. Normalde biyografi filmine e, minimum beş altı ayda hazırlanılıyor. Birini canlandırıyorsanız sesi de size aitse şarkısını da siz söylemelisiniz. E, tabii ki insan üzülür, fevri hareketlerde bulunabilir, o tavrı takınabilirsiniz ama neden acaba karşınızdaki insan size ihanet etti? Önce bir kendinize çevirsenize o çuvaldızı. Oyunculuk benim kurtarıcı alanım oldu ilk başta. Sonrasında ilk oynadığım işle beraber dördüncü bölümünden sonra ben oyunculuğa aşık oldum. İlk deneyimimde beceremediğimi gördükleri için de tuzlamasına kelle paçasına, hani sarımsaklı sirkeli, daha ne kadar samimi olayım yani. Denemedim çocukluğumdan beri. Bir daha da yok.
Hımm.
<laughs> Deneyeceğimi de sanmıyorum.
Hımm.
Şimdi <laughs> boş boş konuşmayayım da.
<chuckles> Ben de bir alamadım o enerjiyi sanki.
Evet. Yok, kötü eleştiriye tabii ki açığım. Ayrı konu.
<chuckles>
Neleri yanlış yapmışım, neleri doğru, doğru yapmışım. Ee, onların açıkçası yorumlanmasını isterim. İzleyebiliyorlarsa buyursunlar.
İzlesinler ve videonun altına yorumlarını yapsınlar.
Lütfen.
Biz de okuyalım. Sabah T V'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum Burak Sevinç. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Çok yoğun bir süreç ama çok güzel geçiyor ve çok heyecanlı geçiyor.
Evet. Hı. Murat Göğebakan'ın, e, filminde galasında bir araya geldik. Öncelikle bu teklif size nasıl geldi? İlk geldiğinde neler hissettiniz? Onu dinlemek isterim.
Yani e, menajerlerime gelen bir teklifti bu. Benim bundan haberim yoktu. Daha sonrasında yapımcılar ve menajerimle beraber bir sofrada oturduk. Ne olur ne olmazı konuştuk ve bir hafta on gün kadar sürdü bu süreç. Az da değil. E, sonrasında ben ikna oldum. Çünkü zorluk bir oyuncu için e, çok cezbedici olabiliyor.
Evet.
Çünkü biz üç haftada hazırlandık bu filme. Normalde biyografi filmine e, minimum beş altı ayda hazırlanılıyor ki önceki örnekleri de o şekilde yapıldı.
Oo. Evet.
Biliyorum hazırlık süreçlerini. Biz üç haftada sete çıktık. Yani o yüzden bu zorluk biraz <laughs> riskli oldu ama güzel oldu.
Çok zor. Nasıl, o hazırlık süreci nasıl oldu o üç haftada? Eee, çünkü hani biliyoruz o bir hastalığı var Murat Bey'in. Hani ben fragmanı da izledim bu arada.
Hı hı.
Hani, eee, çok benzemiş hareketleriniz falan da çok zor olsa gerek.
Hı hı. Teşekkür ederim. Çok zordu. Yani sınırlı kaynaklar vardı. İşin kötüsü o. Çünkü kendisi magazinsel bir insan olmadığı için e, en azından bir yerden sonrasına, bir yerden öncesine kadar daha doğrusu e, kaynak bulmakta zorlandık ama sağ olsun ailesi ve yakınları yardımcı oldular.
Hı hı.
E, mimiklerinden hareketlerine, konuşma tarzına kadar elimizdeki videolarla, o kaynaklarla ya da yakınlarıyla, aileleriyle konuşarak sağ olsun sevgili yönetmenimiz Ali Ayyıldız sayesinde de bir şeyleri e, netleyip bir ortasını bulup bir şeyler ortaya koymaya çalıştık. En doğalını, en gerçeğini ortaya koymaya çalıştık ve şu ana kadar gelen e, yorumlar da en azından fragmandan e, olumlu yönde Sevindim yani o yüzden.
Hı hı. Hı Hı hı. Evet, evet. Ben bayağı benzettim. Acaba Murat Bey'in görüntüleri de mi var? Filmde oldum hani böyle.
A, ne güzel ama yok.
Ama bayağı, bayağı <chuckles> yok değil mi?
<chuckles> Yok.
Bu arada şeyi de merak ettim. Müzikler, e, siz mi seslendiriyorsunuz?
Benim sesim.
Sizin sesiniz. Hani bu tartışılıyor yani oyuncunun mu olmalı, işte orijinal ses mi kullanılmalı falan diye.
Benim sesim. Evet, bunu daha önce de yanıtladım başka röportajlarda.
Hı hı.
Ben bana sonra şahsi olarak söylüyorum, bunu kimse üstüne alınmasın. E, oyuncunun olmalı.
Hı hı.
Çünkü e, birini canlandırıyorsanız sesi de size aitse şarkısını da siz söylemelisiniz.
Hı hı.
E, playback bence olma, bence olmaz. Yine söylüyorum.
Hı hı.
Lafım meclisten dışarı, kimse yanlış anlamasın bunu. Bu benim görüşüm, benim kanaatim. E, oyuncu söylemeli.
Katılıyorum bu arada ben de. Ee, şimdi Murat Bey'in hayatı size geldiğinde daha öncesinde hani ne kadar tanıyordunuz, e, araştırdığınızda şaşırdığınız, ya böyle bir adam mıymış dediğiniz herhangi bir şey oldu mu?
Tabii ki oldu. Çünkü hayatını bilmiyordum. Sadece şarkılarıyla tanıyordum kendisini.
Hı hı.
Hatta çocukluğumda ve gençliğinde ben, gençliğimde e, kendi gitarla bile şarkısını söylediğimi biliyorum. Yani ben sana aşık oldum, ben söylüyordum gitar çalıp lise yıllarında.
Hı.
E, muhteşem şarkıları vardı ve e, birçoğunu biliyorum açıkçası. Ama hayat hikayesine gerçekten hakim değildim. Magazin kısmına da hakim değilim. Yani sektöre girdikten sonra da magazini bilmiyorum. Öncesinde de bilmiyordum. Sevmem çünkü insanların hayatına ya da dedikodu kısmına dahil olmayı. E, o yüzden bilmiyordum. Doğruları ve gerçekleri ve kaynaklardan da gördükten sonra e, gerçekten şaşırdığım çok fazla noktası var.
Hı hı.
Ve çok üzücü noktaları var yani.
Var evet kesinlikle. Ben okurdum hani önce o, e, senaryoyu bir okudum.
Hı hı.
Çok etkilendim. Ben okuduğumda bile etkilendim.
Ne güzel.
Oynaması nasıldır? Daha tabii ki çok daha zordur. Empati yapmakta zorlandığınız zamanlar oldu mu özellikle?
Zordu. E, çoğu zaman oldu. Yani her sahnesinde empati yapmakta zorlanabilirsiniz. Çünkü e, sizin yaşadığınız bir şey değil bu.
Hı hı.
Yaşanmış bir şeyi ve gerçek bir insanı, bir karakter oynamıyorsunuz. Herhangi bir sinema filminde ya da dizide canlandırdığınız bir karakter değil bu. Bu yaşamış ve halka mal olmuş bir insan. Yani gerçek bir insanı canlandırmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Bir nevi taklit. Ama duygusunu taklit edemezsin. Duygusunu da yaşamak durumundasın bir oyuncu olarak. O yüzden empati kısmında zorlandığım her yer, her sahne olabilir. Çünkü e, Burak olarak değil ki, Murat olarak onu seyirciye geçirmek durumundasın.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O konuda oyunculuğunu konuşturmak durumundasın. O duyguyu o şekilde yansıtmak zorundasın.
Hı hı.
Her sahne o yüzden çok zordu.
Hı hı.
Ama en zorunu soruyorsanız E, hastane sahneleri, kanser olduğu sahneler.
Hımm.
Yani hem Murat değilim hem de kanser değilim. Yani onu canlandırmak daha da zor olsa gerek. Ve yaşadığı o anki psikolojik sıkıntılar, ailevi, özel hayatıyla alakalı sıkıntılar.
Hı hı.
Yani hem hastasınız hem özel hayatınızda bir problem var. Hem mesleki hayatınızda problem oluyor. Bunların hepsi birleştiğinde bununla empati yapma ihtimaliniz çok zor insan olarak.
Hı hı. Eee, o şimdi dediğiniz gibi birini taklit etmek de, hani, böyle zordur ya, o duyguyu yaşamadan onu bilmek de. Burada beslendiğiniz noktalar oldu mu peki?
Hı hı. Müzik. Müzisyen olmamın avantajını yaşıyorum burada gerçekten. Yani çünkü biz müzisyen olarak zaten duyguları karşıya geçirmeye çalıştığımız için enstrümanla ya da sesinle e, karşımızda da çok önemli bir müzisyen ve şarkıcı var.
Hı hı. Evet.
Yani bizden tek e, ayrı kalan tarafı e, çok üstte yaşıyor her şeyi. E, ben öyle değilim. Ben daha soğukkanlıyım. E, tek uyuşmadığımız nokta bence olabilir ama duyguları karşıya geçirmek konusunda evet, müzik bizi bence birleştirdi Murat'la, Murat Göğebakan'la.
Hımm.
O konuda rahattım ve bir sıfır öndeydim bence.
Hımm. Başka benzer noktalar var mı?
Açıkçası yok.
Hımm.
Gerçekten yok. Çünkü şahsına münhasır bir insan kendisi.
Hımm, evet.
Hani e, neredeyse alakamız yok diyebilirim.
Hımm. Ya, bu gerçek hayat hikâyeleri bizi hep etkiler ya böyle, eee, son dönemde de çok işleniyor ve çok da seviliyor bu tarz hayat hikâyeleri.
Hı hı.
Bunu oynamak, eee, ekstra bir sorumluluk yüklüyor mu size?
E tabii ki. Demin dedim ya, yani zaten yaşamış ve halka mal olmuş birini tekrar perdeye taşımaya çalışıyorsunuz bir oyuncu olarak. Bu zaten çok büyük bir sorumluluk. Omuzlarınızda çok büyük bir yük var. Yani sadece halk tarafından değil, eşi, dostu, akrabası var o insanların. Yani karşı çıkabilirler. Yani hem de çok sert çıkabilirler.
Hı hı. Evet.
Yani bunu da görüyorsunuz ama dediğim gibi ilk başta söylediğim şey şuydu. Biz ailesinden de zaten yardım alıp, destek alıp en doğru ve en gerçeğiyle yansıtmaya çalıştığımız için bu konuda gönlümüz rahat.
Hı hı.
Yani yalandan bir şey yapmadık. Filmde yalan bir sahne yok, öyle söyleyeyim.
Ailesi nasıl karşıladı? Yani onlarla iletişiminiz nasıl oldu?
Ee, eski eşiyle ve oğluyla e, birebir tanıştım ve hatta fazlasıyla da görüştüm. Dünya tatlısı insanlar. Onlar sayesinde ben e, Murat Göğebakan'ı oynadım diyebilirim gerçekten.
Hı hı. İzleyici bu filmi izlediğinde en çok neresinden etkilenecek? Hangi duygu geçecek?
Yani onlarca duygu bulabilirsiniz filmde. Çünkü çocukluğundan başlıyor.
Hı hı.
Çok sıkıntılar çeken bir adamdan bahsediyoruz gerçekten. Ama e, bunun işine, işin içine aldatmak da giriyor.
Evet.
Ki e, onun aldatandan bahsetmiyorum. Onun da aldattığı var. Eski eşi ve oğlu var.
Evet.
Yani insanlar bunu izlediğinde görecek. Bu bilinmeyen gerçeklerdi. Filmde zaten görünecek bunların hepsi.
Evet, aslında biz onu daha çok ihanete uğradığı kısımla tanıyoruz ama iki yönlü.
Evet, insanlar işte diyorum ya, magazinsel kısmı biliyor sadece.
Hı hı.
Asıl kısmı bilmiyor. Hayır, Murat Göğebakan da aldatan bir adamdı aslında baktığınızda. Ama çoktan vazgeçmişti.
Hı hı.
Bunu aldatmak olarak kendisi görmüyordu belki. Diyorum ya, şahsına münhasır bir insandı. Yani e, belki öyle görmüyordu, belki e, görüşmüştü, konuşmuştu, bir noktaya varamamışlardı. O hayatına devam etmek istedi ama hayatına yeni giren insan onu aldattı. Biz o kısmı biliyoruz sadece.
Hı hı.
E, ama bunun öncesi var. Yani onun yaşadıkları var.
Evet.
Aralarda yaşananlar var, filmde görmediğimiz milyon tane şey daha var benim bildiğim ve birkaç insanın daha bildiği ama her şeyi de filme koyamazsın. Yani bir buçuk saate ne, ne kadar neyi sığdırabilirsin?
Hı hı.
Biz en önemli ayrıntıları gösterdik. Biz şunu gösterdik. Bu adam doğdu, ee, bir meslek sahibi oldu, evlendi, istediği işi daha yükseğe taşımak için elinden geleni yaptı. Tek başına ayaklarının üstünde durmak için çabaladı, durdu. Daha sonra başka şeyler yaşadı. Ve ne yazık ki hayatına bir hastalık süreci girdi. O süreçten sonra da aramızdan ayrıldı.
Hı hı.
Biz en basic ve en doğru, en gerçek halleriyle Murat Göğebakan'ın hayatını bölüm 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 seyircimize göstermeye çalıştık bir buçuk saatte.
Hı hı.
Yani koca bir ömrü, kırk beş yılı ne kadar sığdırabilirsin bir buçuk saate?
Tabii ki.
Biz en doğrusunu, en gerçeğini yapmaya çalıştık sadece. Buydu.
Hı hı. Ya şey çok zor, hani, e, hastalık süreci çok zor ve ihanet süreci çok zor.
Evet.
E, müzik olarak tabii ki müzikle tanıyoruz, biliyoruz hepimiz çoğumuz ama bir de hani dediğiniz gibi magazinsel kısmı var, bir ihanet gerçeği var.
Hı hı. Hı hı.
En sonunda hani herkesin hafızasında da biraz böyle kalmıştır sanıyorum.
Hı hı. E, evet, ne yazık ki.
E, ş-, ben mesela sorarım hani, e, affedemeyeceğiniz bir şey var mı diye bazen böyle röportajlarda.
Hı hı.
Genelde de ihanet cevabını hani alır ya herkes.
Evet.
Hani bu gerçekten çok zor. Hani daha önce hiç siz başınıza geldi mi?
Hı hı.
Yok, yani buradan beslendiğiniz bir nokta oldu mu?
Yok, hayır, gelmedi. Gelmedi.
Yani çünkü o kadar zor ki o duygu.
Geldiğinde nasıl bir tepki veririm onu da bilemiyorum. Ama neden olduğunu önce soruştururum. Yani aklı, aklı selim insanlarız bence. Yani bu, bu kadar şey yaşadıktan sonra ömrümüzde.
<chuckles>
E, tabii ki insan üzülür, fevri hareketlerde bulunabilir, o tavrı takınabilirsiniz ama neden acaba karşınızdaki insan size ihanet etti? Önce bir kendinize çevirsenize o çuvaldızı derim.
Evet, evet.
Bu mantıkta bir insanım ben. Bu benim düşüncem. İnsanlara göre değişebilir.
Hı hı.
Bana sorduğunuz için ben cevaplıyorum. Benim şahsi düşüncem bu.
Tabii tabii. Hı hı.
Bir problem var ki karşımdaki insan bana ihanet ediyor.
Hı hı.
Yoksa her şey güllük gülistanlıkken böyle bir şey yapıyorsa o insan insan değildir derim.
Hı hı.
Bu da benim düşüncem.
Merak ettim. Eee, Burak'ın peki yolu dikenli bir yol muydu? Nasıl bir, eee, serüveni oldu? Şöyle.
Yo, dikenli değildi. Ee, gayet rahattım ben. Yani dediğim gibi demin de müzikle başladım yoluma.
Hı hı.
Ee, tek hayalim ömrümde hep müzikti. Müzik okumaya İstanbul'a geldim yirmi yaşımdan sonra. Ee, Sonrasında okuyamadım. Yani istemedim. E, galiba sistemi sevmediğim için. Okulu hiçbir zaman sevemedim. Tek hayatımda olması gereken şeyin müzik olduğuna inandım ve zaten çalışmaya başlamıştım İstanbul'a geldikten iki sene içerisinde belli bir çevre oluşturmuştum. O yıla kadar çalıştığım için. E, tamam ben zaten paramı da kazanıyorum, müzikle de mutluyum, e, okula da gerek yok deyip bıraktım ki hatadır bu bence.
Hı hı.
Ayrı konu. Sonrasında da karşıma oyunculuk çıktı ve e, hayatımın dönüm noktası o oldu aslında. Müziği para için yapmayı bıraktım. Benim için hayatımdaki en büyük güzellik buydu. Ya çünkü para kazanabileceğim başka bir mesleğim oluştu. on sekiz yıl yaptım. on sekiz yıl sahne aldım ben.
Evet.
E, müzisyen olarak. Bu benim için yeterliydi. Sıkılmıştım, yalan değil.
Hı hı.
E, çünkü istediğim tarzda gitmiyordu.
Hı.
Devir değişmişti, kültür değişmişti. E, ben kanun çaldığım için sanat müziği gerektiği o değeri görmüyordu. Ve ben sıkılmaya başlamıştım zaten. Sadece para kazanmak için yapıyordum ve bu, bu hoş değildi.
Evet.
O yüzden oyunculuk benim kurtarıcı alanım oldu ilk başta. Ee, sonrasında ilk oynadığım işle beraber dördüncü bölümünden sonra ben oyunculuğa aşık oldum. Ve bunu devam ettireceğimi söyledim. Çok şükür devam ettirdim de. Hayalini kuramadığım kadar fazla şey var.
Hımm.
Her başka işte başka bir insanı oynuyorsunuz. Başka bir hayat yaşıyorsunuz. Daha ne olsun? Böyle bir şeyin ihtimali var mı gerçek hayatta?
Değil mi?
Yok.
Harika, evet. Bundan sonrası için hayalleriniz, hedefleriniz var mı peki?
Yani gittiğim yolda aynı e, düzeyde, aynı disiplinde devam etmeyi düşünüyorum. Başka hiçbir hayalim yok. Yani iyi bir oyuncu olarak anılmak, iyi bir insan olarak anılmak. E, müzik kısmını e, daha önceki röportajlarda da söyledim. Profesyonelleştirmek gibi bir derdim yok benim. Çünkü müzik benim hayatımda her zaman var.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaş arasında, aile arasında var ama o oyunculuk artık benim mesleğim. Ben artık oyuncuyum.
Hı hı.
E, bu yolda da aynı düzeyde mümkün olduğunca basamakları çıkarak ilerlemek istiyorum.
Hı hı. Üstüne katarak devam etmek istiyorum diyorsunuz.
Kesinlikle.
Birkaç tane kısa sorum var. Onları da yanıtlayıp bitirmek istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Biraz havayı dağıtalım, eee, filmden de çıkalım. Hayatınızdan neyi çıkarırsak geriye hiçbir şeyin kalmayacağını düşünürsünüz?
Müzik.
Müzik.
Evet. Müzik.
Oyunculuk gitti.
Ama e, oyunculukta rahat etmemin en büyük avantajı müzik demiştim ya.
Müzik. Hı hı.
Müzik olmasaydı ben büyük ihtimalle oyunculuk yapamayabilirdim. Beceremeyebilirdim en azından.
O ona kapı oldu değil mi?
İlk deneyimimde beceremediğimi gördükleri için de sonrasındaki proje gelmeyecekti büyük ihtimalle.
Estağfurullah. <chuckles> Çevrenizden kendiniz hakkında en sık duyduğunuz şikâyet nedir?
Ee, kendini beğenmiş ve çok soğuk olduğumu söylerler.
Dışarıdan görenler.
Dışarıdan gören insanlar, evet.
Sonra tanıyınca muhtemelen.
Çevremden bunu bana çok söylerler. Ee, ama benim tanıdıklarımda öyle bir insan olmadığımı görürler. Gerçekten öyle bir insan değilim. Ee, evet, soğuk dururum çünkü herkesle samimi olmayı ilk başta sevmem.
Hı hı.
Yani direkt ortama girebilen bir insan değilimdir.
Hıı.
O benim karakterim öyle. Yani beceremem onu ama öyle bir insan değilimdir yani.
Mizacınız öyle. Tanıyınca anlıyorlar.
Yani şu an karşında nasıl görüyorsan öyle bir insanım yani.
<chuckles> Aynen, kesinlikle.
Takıntı derecesinde bir huyunuz, bir özelliğiniz var mı?
Ee, titizim biraz.
Hımm.
Evet, temizlik konusunda. E, tişörtlerimi bile asan bir insanım. Kırışıklık konusunda deliyimdir. Sette bazen ütüyü elime alır, kendi gömleğimi kendi ütülemişliğim var.
Bir Başak Burcu olduğunuzu düşündüm ama.
Yükselenim Başak, evet.
Yükselen.
Akrebe Başak'ım.
A, Akrep burcuyum ben de.
<laughs>
<chuckles> Günlük yaşantınızda totemleriniz var mıdır?
Yok. Yok. Hayırlısı kelimesine çok takık bir insanım.
Hımm.
Hep hayırlısı derim her şey için. Ne gelecekse vardır bir hayır derim. Bu.
En güzeli.
Totem denirse bu olabilir yani benim için.
Evet, anladım. Asla tahammül edemem dediğiniz o şey nedir?
Gürültüden nefret ediyorum. Evet. Sese tahammülüm yok. Yıllarca sesin içinde çalışmış bir insan <laughs> olarak özellikle sese tahammül edemiyorum.
Olarak.
Yani gereksiz gürültüye katlanamıyorum. Öyle söyleyeyim.
Anladım, anladım. Ağzınıza asla sürmediğiniz, kokusuna bile tahammül edemem dediğiniz bir yemek, bir yiyecek var mı?
Ee, <laughs> işkembe.
İşkembe.
Evet. Geri kalan her şeye okeyim.
Ne?
Tuzlamasına, kelle paçasına. Hani sarımsaklı sirkeli.
<chuckles>
Daha ne kadar samimi olayım yani.
<laughs>
Ama işkembe kokusu bizde galiba çocukluğumuzda anneannem çok fazla evde yaptığı için ve evden onun kokusu çıkmaz ya.
Hımm, ondandır. Hımm.
Yüksek ihtimalle oradan bir bende şey kalmış, işkembeye katlanamıyorum.
Çünkü diğer sakatatları yiyen onu da yiyor genelde.
Sakatat hastasıyım ben, her şeyi yerim. Yemek seçmem ben. Hayatımda sadece bir işkembe durumu var.
Hımm. Hımm. O da çok
Ama belki şu an önüme getirsen yani belki de içerim. Yani hiç ama denemedim çocukluğumdan beri. Bir daha da yok.
Hımm.
<laughs> Deneyeceğimi de sanmıyorum.
Hımm.
Şimdi <laughs> boş boş konuşmayayım da.
<chuckles> Ben de bir alamadım o enerjiyi sanki.
Evet. Yok, gerek yok.
<chuckles> Kıskanç biri misiniz?
Hayır. Hayır.
on üzerinden sıfır gibi mi?
Kıskançlığı e, sıfır da değil ama neye göre kıskançlık? Yani sevgiliyi kıskanmak anlamında mı söylüyorsunuz?
Genel iş anlamında olur, mesleki olur.
Yoksa mesleki anlamda mı? Mesleki anlamda tabii ki kıskancım. Yani çünkü e, kendim de bir başarı elde etmek istiyorsam birinin başarısını kıskanırım ama bu kötü bir kıskançlıktan bahsetmiyorum.
A, hı hı, anladım.
O yüzden sordum nasıl bir kıskançlıktan?
Hı hı.
Hani sevgiliyi kıskanmak ya da birini kıskanmak, hasetlik değil bu.
Hı hı, anladım, evet.
Başarıya aç insanlar olduğumuz için bizler. Yani o, o kıskançlık tabii oluyor. Yani ben de bunu yapmak istiyorum durumu var aslında.
Evet.
O istek o aslında, kıskançlık değil. Yani o yüzden kıskançlığa o şekilde yorumlamak istemiyorum.
Hı hı.
O yüzden sordum nasıl bir şey.
<chuckles> Anladım. Mesela Murat Göğebakan oynamak isteyen bir sürü oyuncu olabilir. Değil mi ama? <chuckles>
Lütfen buyursunlar.
<laughs>
<laughs> İzlemek isterdim.
Evet, kesinlikle. Cimri biri misiniz?
Daha kendimi izlemedim.
<chuckles> Hiç izlemediniz mi?
Hayır.
Hımm.
Fragmanı gördüm sadece, bilmiyorum filmi.
Çok merak ediyorum ben de.
Göreceğim.
Bakalım nasıl bir iş çıktı. Muha Eminim güzeldir. Fragman gerçekten çok iyiydi.
İnşallah. İnşallah.
Son iki sorum. Cimri biri misiniz?
Asla. Tam tersi.
En çok neye para harcarsınız?
Her şeye.
Her şey. Spesifik bir şey yok.
Her şeye. Spesifik bir şey yok. Yemeğe içmeye harcayabilirim. En çok harcayabileceğim başka bir şey yok zaten. Yani karnımızı <laughs> doyurmamız gerekiyor çünkü. Ama sokakta gördüğüm her insana e, elimden geldiğince, e, herhangi bir kafede, restoranda çalışan bir garsona elimden geldiğince, yani herkesin Emeğinin karşılığını almasını gerektiğini düşündüğüm için.
Hı hı.
E, ben çok eli açığım.
Ne güzel, ne güzel.
Gerçekten. Her konuda, duygusal anlamda da maddi anlamda da.
Hı hı.
Yani cimriliğim hiçbir zaman olmamıştır.
Ne güzel. Son olarak filmi izlemeyi düşünenlere neler söylemek istersiniz diyelim ve programı kapatalım.
Yani e, mümkünse herkes izlesin ve mümkünse herkes yorum yapsın. Çünkü merak ediyorum. Yani bir şeyi başarabilmiş miyim? En azından bu konuda. Murat Göğebakan'ı onlara yansıtabilmiş miyim?
Hı hı.
Bir oyuncu olarak demin dediğim şey işte o kıskançlık o. Yani başarı açlığıdır ya o. Hani kötü eleştiriye tabii ki açığım, ayrı konu.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Neleri yanlış yapmışım, neleri doğru, doğru yapmışım. Ee, onların açıkçası yorumlanmasını isterim.
Hı hı.
Ee, o konuda çok meraktayım. Çok da heyecanlıyım. Çünkü ömrümde belki de başka bir biyografi filminde oynamayacağım. Bu ilk ve sondu belki de.
Hı hı.
Ve demin yine söylediğim gibi dizide, filmlerde normal oynadığımız karakterler değil. Bunlar yaşamış insanlar. Bir insanı karşıya geçirmeye çalışıyorsunuz. Seyircinin nezdinde bu ne kadar yer alacak onu çok merak ediyorum. O yüzden izlemelerini tabii ki çok isterim ve yorum yapmalarını çok isterim. Ve yine o anekdotu söyleyeceğim. Çok kısa sürede, normalin çok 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 altında bir sürede biz bu filmi yapmaya çalıştık.
Evet.
Kısıtlı imkanlarla yaptık hatta. E, buna rağmen karşıya bir şey geçirebildiysek ne mutlu bize.
Hı hı.
Bunun karşılığını almaya çalışmak benim tek derdim. O yüzden lütfen izleyebiliyorlarsa buyursunlar.
Kesinlikle. İzlesinler ve videonun altına yorumlarını yapsınlar.
Lütfen.
Biz de okuyalım diyorum.
Lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. Umarım gişesi bol olsun.
Ben teşekkür ederim. Amin.
Eee, elinize yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.